Adım 1, Tea Party ile otele bir günlüğüne git. Adım 2, 2 kişilik modern bir odayı kontrol edin.
Tea Party, kanka bu oda nasıl sence?
Ahmet, bence güzel, burada bir geceliğine kalırız.
Adım 3 bölü 1 gecelik fiyatının 500 TL olduğunu öğrenin.
Tea Party, abi çok pahalı değil mi ya?
Çalışan, nesi pahalı yarram, zaten dolar 20 lira oldu, TL'nin değeri mi kaldı?
Tea Party, tamam abi sakin ol, al 500 TL öderler.
Ahmet, oh, sonunda bu lanet olası yataklara yattık.
Tea Party, harbi ya.
Adım 4, ne kadar paranız olduğunu sayın.
Tea Party, sen söylemesen sanki saymayacaktın amına kodumun malı.
Ahmet, 1,2, 10,500.
Tea Party, 60, 700,1400.
Ahmet, oha amına koyayım, burada 500.000 TL var.
Adım 5, büyük bir sessizlik fark edin.
Tea Party, neden bu kadar sessiz?
Çığlık sesi geldi.
Ahmet, lan biri yarrağı soktu galiba.
Tea Party, lan birisi kapıyı kırdı.
Adım 6, gençler baltalı biri sizi sikmeye geldi. Tea Party ve Ahmet, aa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 .